10 yaşındaydım. Annem babama dedi ki, yapma korkudan, ben senin karınım. Babam öylesin Tılsım Hatun dedi. Ormanlar, bozkırlar, yüce dağlar, kül renkli ufuklar şahit olsun ki, yüreklere korku salan ben, düşmanımın kızına yüreğimi verdim. Sonra kılıcı annem yüreğine sapladı. Sonra da dedi ki, geri aldım. O annemin yüreğini aldı, ben de ondan oğlunu aldım. Kendimi. O gün kendimi kaybettim. O gün bugündür oğlunu göremedi. Gördüğü buydu. Göründüğü hale bürünen o akılsız boş bir tegin. O akılsız, elsiz bir tegin. Ama ümidimi yitirmedim. Babamın anneme kılıcı sapladığı gün dağlı bir kız bana tahta kılıcını verdi. Ben de ona yüreğimi verdim. Ak kız! Yetim kaldığım gün öksüz kalan kız. Yazgımın yarısı. Hep özledim. Yıllar sonra yine karşılaştık. Ona sarılmak, çocukluğumdan beri özlemek demek vardı. Diz çöküp sevgimi haykırmak vardı. Ama ne elim tutuyordu, ne sesim vardı, ne ayağım vardı. Ben de ne yaptım? Ona elim tutmaz, ayağım yürümez, sesim çıkmaz dedim. Gel elçim ol dedim, gel savaşçım ol dedim. Gel yurdumu kurtar dedim. Kurtardı. Tahta kılıcı bana verdiği gün beni kurtardı. Şimdi de yurdumu kurtardı. Ama ben onu kurtaramadım. Göksaray'ın onu diri diri gömmesine engel olamadım. Kılıç tutmayan elime, yol yürümeyen ayağıma, haykıramadığım sesime kahırlar olsun. Sen ne işe yararsın Batuga? Sen ne işe yararsın? Sen ne işe yararsın Gökteği? Senin de mi dilin yok? Senin de mi ayağın yok? Yoksa sadece adaletin mi yok? Ama andım olsun ki bir çaresini bulacağım, ak kızımı kurtaracağım. Göğün dağa ermesine izin vermeyen Gökteği'yi izle ve gör.
10 yaşındaydım. Annem babama dedi ki, yapma korkudan, ben senin karınım. Babam öylesin Tılsım Hatun dedi. Ormanlar, bozkırlar, yüce dağlar, kül renkli ufuklar şahit olsun ki yüreklere korku salan ben düşmanımın kızına yüreğimi verdim. Sonra annemin yüreğine kılıcı sapladı. Sonra da dedi ki şimdi geri aldım. O annemin yüreğini aldı. Ben de ondan oğlunu aldım. Kendimi. O gün kendimi kaybettim. O gün bugündür göremedi oğlunu. Gördüğü şuydu. Akılsız, elsiz, ayaksız bir tekin. Ama ümidimi yitirmedim. Babamın anneme kılıcı sapladığı gün dağlı bir kız tahta kılıcını verdi bana. Ben de ona yüreğimi verdim. Ak kız, öksüz kaldığın gün yetim kalan kız. Yazgımın yarısı. Hep özledim. Yıllar sonra yine karşılaştık. Ona sarılmak vardı. Çocukluğumdan beri özlemek vardı. Diz çöküp yere sevgimi haykırmak vardı. Ama dilim yoktu, ayağım yoktu, elim yoktu. Ben de ne yaptım? Elim tutmaz, ayağım gitmez, sesim çıkmaz. Gel elçim ol dedim. Gel savaşçım ol dedim. Gel yurdumu kurtar dedim. Kurtardı. Tahta kılıcı bana verdiği gün beni kurtardı. Şimdi de yurdumu kurtardı. Ama ben onu kurtaramadım. Göklerin onu diri diri gömmesine engel olamadım. Sen ne işe yararsın Batuka? Sen ne işe yararsın? Sen ne işe yararsın Gökdeygi? Sen ne işe yararsın? Senin de mi elin yok? Senin de mi dilin yok? Yoksa sadece de adaletin mi yok? Ama andım olsun ki bir çaresini bulacağım. Ak kızı kurtaracağım. Göğün dağa erimesine izin veren Gökdeygi. İzle ve gör!